Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Tarih Sahnesi kanalında en uzun süren 5 savaşı anlatacağız. Bu savaş Guatemala hükümeti ile Guatemalalı Kızılderililerden oluşan bir iç savaştır. Savaş 36 yıl sürmüştür. Hükümet Kızılderililere karşı soykırım işlemiştir. Bu savaş hakkında çeşitli söylentiler vardır. Savaş 56 yıl sürmüştür. Bu savaşın sonucunda Kuzey Kore, Çin ile Batı bloğu arasında tampon bölge haline geldi. Bu savaş Hollanda'da bulunan 17 ilin İspanyol İmparatorluğu'na karşı başlattığı ayaklanmadır. Bu savaşın nedeni ise Hollandalıların bağımsızlıklarını istemesidir. Bu savaş 80 yıl sürmüştür. İngiltere'nin Fransa topraklarına göz dikmesi savaşların başlamasına sebep oldu. 116 yıl süren bu savaşların başlangıcında İngiltere başarılı olarak Fransa'nın bir bölümünü işgal etti. Bu savaş dünyanın en uzun süren savaşıdır. Hollanda ile Sicilya Adaları arasında gerçekleşmiştir. 1987'de bir barış antlaşması imzalanmasıyla bu savaş son bulmuştur. Bu savaş üzerinden 2 çağ ve 3 asır geçmiş, 335 yıl sonra barış antlaşması imzalanmıştır. Savaşta herhangi bir çatışma olmamıştır.